Hepinize merhaba arkadaşlar. Zula'nın Battle Royale'i bekledik, çok bekledik, sabrettik. O gün gelecekti, bugün gelecekti diye diye ve her yayınımıza gelenin sorduğu Battle Royale sonunda geliyor arkadaşlar. Kaptan ATX kendi sayfasında paylaşmış olduğu bir haberde Salı gününün şafağında Zula'ya var isimli paylaşımından istinaden gelecek Zula'daki güncelleme ile beraber arkadaşlar sonunda Battle Royale'imize kavuşuyoruz. Bakalım yenilikler ve gelişmeler nelermiş göreceğiz. Hep birlikte şu gelecekti, bu gelecekti dediler. Bakalım neler gelecekmiş göreceğiz. Yayınlarımız Battle Royale'den olacak. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.